Şimdi bak, birinci katı attık. Birinci katı nasıl attık? Böyle böyle parçalarla birleştirdik kırık yerleri. Şöyle şöyle daha net görünüyor. İkinci katı nasıl atıyoruz? Paralel olarak. Onu dikey attık, bunu yatay atıyoruz. Sonra son katı nasıl atacağız? Komple boydan boya atacağız. Hepsini tek atamaz mıydık? Atardık. Hüseyin abimin yaptığı gibi.
Doğrudur efendim.
Ama o kırıklar kapanmazdı. Böyle iğne deliği gibi yerlerden suyu alırdı. Yani burada mühim olan yaptığın yeri de birleştirmek. Buradaki kırığı yaptın, sağından solundan birleştireceksin. Üstüne en son bir daha birleştireceksin. Yani tek kat atıp öyle kapatmakla bu iş olmuyor.
İstersen hem anlat hem de bir tane de öyle bir ayarla ki orayı burayı 1, 2, 3, 4 bir de üstüne attı. Ama iki sefer yaparsın. Keselim. Biraz üstüne
Şimdi bu reçine, yani polyesterimiz. Bunlar hep ölçülü tartılı yapılması gerekir. Bizim elimiz alıştığı için biz ölçmeden tartmadan da bunu artık kıvamı tutturabiliyoruz. Normalde yazın
Şu 25 9.
mektir, yani dondurucusu. Hava sıcak olduğunda yaz şartlarında bundan 10 kilograma 25 gram, kış şartlarında da 10 kilograma 30 gram konulur. Ama şu an benim şu yaptığım malzemeye şöyle bir kapak attığımız zaman dondurmadan bunu acemiler de yapabilir. Bunun ağzını kapatacağız, hava almayacak. Bunun rengi böyle mor gibidir, lila gibi. Karıştırınca da hafif kırmızıya kızılabilir.
Biraz sağ tarafa doğru kaydırmamız gerektiği gibi bir his var. Birleştirelim.
Rengi değişti.
Daha önceden hazırladığımız paspallarımız böyle. Parçalarımızı alıyoruz. Evet, şu kadar bize yetecektir. Bir şey olmuş. Şunları böyle tamamlıyorum. Sahip olsun. Bunu aldım. Şöyle yanmasını istemiyorum. Bu parçalara dair ziyan olmayacağını düşünüyoruz. İşimize yarayacağını düşünüyoruz. Fakat yanarsa yapabilir. Geçeyim canım.
İşte bıçak lazım.
Hı?
Bıçak lazım.
Hemen elimi batırmadan. Nereden istiyorsun? Buraya mı? Bu boşluk buraya gider. Hiç bilinmedi.
Kaldır bunu. Şimdi hava kalmayacak.
Şu parçayı şöyle göstermedik. Ne istiyor? İşimiz sağlam almadı. Nerede? Şurada bitti. Doğru mudur abi?
Sen arkaya doğru mu yapıyorsun?
Yok. Şu parçayı senden de devam et.
Ha, daha buradan devam edeceğiz.
Ha, bunu koyuyorum. Şey altında tutayım abi, şey olmasın. Parçayı koyarken zorlanmayalım. Abi nerede bitti? Şöyle üstüne bindireyim mi?
Her şeyi üstüne bindireceğim.
Oraya bindirdim şöyle.
Azıcık bu tarafa gelebilir. Bu tarafta çok pay var çünkü. Şöyle.
Önemli değil.
Aynen böyle.
Bir tarafa az aşağı ister.
Recep abin anlatmaya devam etsin. Bu arada hiç yorum yapmıyor, hiç konuşmuyor. Hep bana bıraktı konuşmayı. Geveze olarak. Ekibin gevezesi olarak ben. Kamerada Sude kardeşim. Recep abim ustalıkta devam.
Yani merak ettikleri yerleri isteyen sorabilir.
Arkadaşlar yorumlardan devam edeceksiniz. Amacımız sadece insanların ufak şeyleri çok basit bir şekilde yapabileceğini göstermek. Biz bu işi yapmıyoruz arkadaşım. Burası benim oturduğum ev. Burası Çayırova Özgürlük Mahallesi. İsteyen herkes görebilir.
Yani şimdi YouTube'da küçük kırıkların tamiriyle veya fiber yapımıyla ilgili çok video var ama adamın teknesi kırılmış, bunu nasıl yapacak? O videoları izleyerekten bir şey yapamıyor. Ama bizim videomuzu izlediğinde hiç olmazsa herkesin kendine bir güveni gelecek.
Amacımız tamamen biz bu tekneyi yapmak için çok kurcaladık. Fakat dilini bilmediğimiz yabancı arkadaşlardan izlediğimiz videolardan sadece görsellere bakarak bir şey anlamadan görsellerden bu işi çıkardık ve bu hale getirdik.
Yani en basiti şu, bütün teknelerin burasında bir tane ağaç oluyor. Bu tik ağacı olur genelde. Yurt dışından ithal ilaçlı gelir. Yok elimizde, ne yapacağız? Kardeşim çam ağacı da dayanıklıdır suya. Alırsınız, reçineyi vurursunuz. Üzerine fiber kaplarsınız. Tik ağacı kadar da dayanıklı olur.
Arkadaşlar size kalmış. Türk usulü de yapabilirsiniz. Kavak da kullanabilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa. Ben yeşil ağaçtan bile kesmeyi düşünmüştüm. Fakat sonra vazgeçtim. En son çamda karar verdim.
Kalite sizin elinizde.
Her şey maliyete bakıyor yani.
Ama şunu söyleyebilirim. Adamın bir ekmeklik köfte parasına siz 5 ekmek yersiniz. Öyle düşünün. Köfte biraz alakasız oldu ama olsun.
Ya uğraş da oluyor. Hani bu kış günlerinde denize çıkamıyoruz, balık tutamıyoruz.
Hobi.
Yani
Doğru mudur abi?
bugün bunu yapmasaydık ne yapacaktık? Hiçbir şey yapmayacaktık. Vaktimiz boşa geçecekti.
Arkadaşlar bu omurga komple kırıktı. Bu alan yoktu. Şu alan şöyle şu taraf yoktu. O teknenin oradan burnu böyle hiç yoktu. Daha önceki diğer videoları da içine attığımız zaman ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Biz sadece çok basit ama biraz özen isteyen. En önemlisi eğer istek yoksa kesinlikle kalkışmayın. Bu işi kesinlikle beceremezsiniz arkadaşlar. Öncelikle arzunuz ve isteğiniz olacak. İsteğiniz yoksa bu işi yapamazsınız. Biz bu işe niyetliydik. Uzun zamandır bir tekneye niyetim vardı. Daha küçüklerini daha büyük paralar teklif ettiler. Vazgeçmiştim. Recep abim sağ olsun. Son fırtınayı fırsata çevirdi arkadaşlar. Yalana gerek yok. Veren arkadaşımızdan da Emre arkadaşımızdan da Allah razı olsun. Bizi kırmadı. Zaten dedik durumumuz yoktur. O da bize yardımcı oldu. Zaten tekneden para almadı. Kayıt belgelerini verdi bize. Yani çok cüzi bir miktara kayıt belgelerini aldık. Aslında tekneyi yani bedavaya verdi diyebilirim. Allah işini rast getirsin. Biz de o sebeple bunu onarmaya karar verdik. Biz de büyük mevlalar çıkar diye umut ediyorduk. Fakat işi yapınca inanın bizim hesaplarımızın yarısına mal oldu. Hem de daha kaliteli bir şekilde. En çok pahalı şeyi Recep abim şu an kullanıyor. Kapakla attığı şey bidonun içine doldurduğundan pahalı diyebilirim.
O yüzden gram gram harcadım.
Onun için bu aynı zamanda bu işin setidir. Onun için bu setin Yani onun fazla kaçırırsanız elinizdeki anında dolar. Gördüğünüz gibi. Çok az koyarsanız çok uzun zamanda donmayabilir. Yani 3 damla değil de 5 damla atarsanız anında donar. 3 damla değil de 2 damla, 1 damla koyarsanız donmakta zorlanır. Uzun zaman sürer. Verim alamazsınız. Onun için onun oranı çok önemli. Elinize bileğinize güveniyorsanız ben 2 kişi tercih ediyorum. Tek kişi verimli olamıyoruz. Arkadaşlar verim almak istiyorsanız şuraya bir tane parça atayım abi. Verim almak istiyorsanız
Arkadaşlar buraya kadar gelsin.
ayarla sen de. Verim almak istiyorsanız arkadaşlar onun için 2 kişi olmakta fayda var. Bir kişi küçük tamirleri yaparken malzeme ayarlıyor. Bir kişi de kesinlikle bu şekilde hazırlığını yapıyor. Daha sonra kaba inşaata geçtik. Kaba inşaatta ise işimiz kolaylaşıyor. Sebebi şudur. Görüyorsunuz malzemenin donmaması açısından hızlıca çalışıyoruz. Bu da bize hem zaman kazandırıyor hem de tek kişinin 5 günde onarabileceği bir alanı biz bugün saat 12 gibi başladık. 11.30-12 gibi başladık. Şu anda saatimiz 5-6 civarı. 5.30 gibi falan diye düşünüyorum. Yani havanın kararmasına fazla bir vaktimiz kalmadı. 6.30 gibi ezan okunuyor. Bunları düşünürsek iki kişi çok avantajlı oluyor. Yanınızdaki arkadaşınızın biraz becerisi olması. Recep abim gibi. Bu arada bu ustamız Recep abim. O malzemenin ayarını yapıyor.
Sude gibi.
Ben daha çok onun hazırladığını ve yönlendirmelerini kullanıyorum. Çünkü ben odak noktası buraya baktığım için orayı göremiyorum. Ama o oradan baktığı zaman benim eksik noktamı görüp ve tamamlatıyor bana. Onun için çok önemli. Yanınızda bir kişinin seyirci bile olması çok önemli. Yani hiç işi olmayan bir arkadaşınızı yanınıza bile dikebilirsiniz. Faydalanırsınız. Arkadaşlar dediğim gibi amaç sadece insanların ufak şeyleri çok basit şekilde yapabileceğini, korkmamalarını ama en başta söylüyorum. Severek yapmazsanız kesinlikle denemeyin. Paranızı çöpe atarsınız. Doğru mudur abi?
Tabii ki.
Yani her ne kadar biz bunu ucuza mal ediyoruz desek bile bu malzemeler ucuz malzemeler değil.
Biz bir kere dondurduk. O da yarım çay bardağı kadar. Hadi bir çay bardağı diyelim. Onun dışında donmadı değil mi abi?
Yani bugün şu teknenin sıfırı 60 bin lira. İkinci eli atıyorum hani en kötü 30 bin lira, en kötü.
O da kayıtsız, belgesiz.
Kayıtsız tabii ki.
Kayıtlılar 50'den, 30'dan, 40'tan yukarı doğru.
Yani bu teknelerin yarısına mal edebiliyorsunuz bu şekilde. Bu fiyatların.
Yani 30'un yarısı diyelim arkadaşlar. Bizim hedefimizden daha da aşağıda bitti. Çünkü el çabukluğu, malzeme dondurmadık. Doğru malzemeleri doğru şekilde kullandık.
Hiçbir şeyi çöpe atmadık.
Bu tekneye başlamadan önce, doğru mudur abi? Bir aydır araştırma yapıyoruz. Bütün malzemeleri araştırdık. Bütün fiyat analizlerini yaptık. Nerelere ne kullanacağımızı, hatta bizim elimizde olmayan ama kullanmamız gereken birçok şeyi, mesela köpük benzeri inşaat köpükleri, onları da göstereceğim size. Etrafımda bir sürü var. Gösterir misin? Güzel kardeşim. İşte bu köpükleri şimdi merak ediyorsunuz ne yaptınız diye. Bu köpüklerden bunun altına kabuk yaptık. Kalıp yaptık. Çünkü kalıbın kendisine 15.000 lira istiyorlardı. Biz o kalıba o parayı vermemek için bunu birazcık görüntüsünde ufak tefek ilk büyük olabilir. Ama şunu söylüyorum. Kesinlikle iş görecektir. Çünkü bundan daha kötülerini gördüm suyun üstünde. Adam gidiyor. Doğru mudur Recep abi?
Evet, şu gösterelim. Kapalı olmak.
Malzemeyi donduracağım. Öyle görünüyor. Yeri ıslıyorum. Şunu atacaktım, atmadım az önce. Ayağa kalkmıştı.
Var mı? Kesilmiş. Tamam.
Bunun üzerine koyup burada dolduracağız. Kesme işini burada yapacağız. Bunu kestikten sonra dondu, kapatabilirsin. Bir şey diyor, anlayamadım.
Boruyu mu? Boruyu merak ediyor.
Sen de abi.
Şimdi şöyle. Şu kenarda orijinal halini görebilirsiniz bunu. Şöyle olması lazım normalde. Tabii bizim teknemizin burası kırık olduğu için biz bu çıkıntıları bu boruyla vermeyi tercih ettik. Başka bir şeyle de verebilirdik. Ahşapla, köpükle, ama boru daha çok işimize yaradı. Bunların amacı birincisi suyu yararak gider tekne. Suyu yardığında hem hızımız artar hem de teknenin, şimdi bunların olmadığını düşünün. Tekne şöyle bir kavis alacak. Ve teknenin bir tarafına siz oturduğunuzda diğer tarafı hemen bir tarafa düşüyormuş gibi olacak. Yani dengesiz bir tekne olacak. Ama bunlar tekneyi aynı zamanda dengede tutacak.
Bu boruların amacı esasında bizim şu denizin suyunu yarabilmemiz için verdiğimiz çıkıntılar. Yani borulardan herhangi bir su geçmiyor.
Recep abi bu altta yapmak istediğin bir işlem var mıydı? Şuradan bana bir destek göz olabilir misin?
Çak.
Şuradan mı keseceğiz?
Çak. Ya da bu da şey ikinci katı.
Alttan. Keşke ineyim.
Öbürünü indireceğiz.
Zayıflattım da orayı. Şuradan kes abi.
Dur dur, bunu keselim.
Şuradan kes. Ver bana.
Dur bunu bir keselim. Bir dakika.
Bak hiç vurma. Şuradan.
Olmaz. Bunu kestik bir kere.
Tamam.
Al elini.
Bir tane daha oraya isteyecek. O da arka tarafta var, gördüm.
Hatta bak şurada fazla bile gelmiş yani.
Ona bir çek atmak gerekebilir. Buraya uzun ve geniş bir şey atacağım.
Malzeme donuyor.
Dök abi sen onu. Dök, vuralım hemen. Kaynasın gitsin. Burada bırakıyorduk ama senin azmin sayesinde bu arada tekneyi de arkadaşlar buraya kadar bu arada bitirdik. Bize göre 3,5 kat falan oldu teknenin çoğu yeri. Yani ama 450 mikrondan yaptık. Onun için ince kat fibe 6 kat atıyorlar.
Çarpı 2.
Çarpı 2 yaparsanız bizimki 6 kat, hatta 7 kat gibi düşünebilirsiniz.
6, 8 olacak. Önce kırıklarını bir kere tamir ettik.
Çünkü zeminimiz zaten var. Artı bu zemin kalınlığında tamir de yaptık. Onları da hesapladığınız zaman bizim zaten kalın tabanımız 4 kat, 4,5 katlarda oluyor. Şimdi olmayan yerlerle olan yerleri eşleştirdiğinizde toplamda yani bu tekneleri yapan, maliyet için, para için yapan insanların kullandığı kalınlıklar 10 kat, 8 kat, 6 kat gibi zamanlar söylüyorlar. Fakat 10 kat kullandıkları malzeme bizim malzememize eşittir.
Aynı zamanda görüyorsunuz orada malzeme hazırlıyor. Bakın aynı anda bıraktık. Gitti. Bakın bıraktık, burada malzeme hazırlıyor. Geri geliyor. Ben de o arada o gittiğinde malzeme bitiyor. Çünkü zamanla yarışıyoruz. Zamanla yarışmamızda en büyük faktör şudur. Burada hızlı olmanız lazım. Yani ekip güçlü, ne kadar güçlü o kadar iş güzel çıkıyor ve hızlı çıkıyor. Çünkü zamana göre yarışıyoruz. Onun oradan serice gidip gelmesi, benim buradan düzgünce alıp koymam. Yani bunları bir araya getirmemiz bize bu avantajları kazandırıyor. Bunu da böyle kapatacağız.